Artı şuna da iman ettiğimiz zaman kardeşler, kader diye bir şey var. Kaderde Allah-u Teala herkese şeyi yazmıştır. Ne rızık eline geçecek, ne kadar yiyecek, ne kadar içecek, bu artık yazılmıştır. Bundan daha fazlası ve da eksiği gelmez. İster Allah yolunda infak et, ister infak etme. Senin kaderinde neyse rızkın o sana gelecek yani. Dolayısıyla senin infak edip etmeyişin senin şeyini değiştirmez. Yani Allah sana bir şekilde istersen haramdan git getir, İstersen helalinden getir. Kaderinde olan şey sana yazılmıştır, değişmez rızık. Bununla ilgili şöyle bir kıssa var. Ali radıyallahu anhu evde dururken bir fakir geliyor, kapıyı çalıyor. Kapıyı açıyor. Ya diyor, Allah için bana bir yardımda bulunsan diyor. Bir fakir diyor. Çok muhtacım diyor. Tam bir dakika diyor, ben sana bir para vardı onu getireyim. İçeri giriyor. Kölesi falan da var işte. Ya diyor, burada 4 dirhemim falan vardı. Ben nereye koydum diyor. Ya şuraya bir bak, oraya bakıyor, oraya bakıyor, arıyor falan. Bir yerlere koymuş, aklına gelmiyor. Oraya arıyor, buraya arıyor. Biraz vakit geçince kapıdaki fakir bakıyor ki geri dönen yok. Diyor ki herhalde bundan bir şey çıkmayacak, para falan vermeyecek. En iyisi gideyim diyor. Tabi üzülmüş bir şekilde tam dönerken bakıyor orada işte at var, yanında gemi var. Ya işte bir şey de vermedi diyor, şu gemi mi götürsem falan diyor, bunu en azından satayım. Şeytan onu orada kandırıyor, gidiyor atın gemini alıyor. Çalıyor yani. Ve götürüyor. Neyse en son Ali radıyallahu anh 4 dirhemi buluyor. Çıkıyor kapıya, bakıyor fakir gitmiş. Ya nerede bu, bir adam vardı gitmiş. Neyse diyor işte gitti yani. Geri dönüyor. Biraz sonra köle geliyor. Efendim diyor, atın gemi yok diyor. Ne oldu? Burada gemi vardı. Orada duruyor, yok diyor. Vallahi yok diyor falan, bakıyorlar. Yok diyor, subhanallah çalınmış. Nereye gitti? Çalınmış. Arıyorlar arıyorlar, yok. Ya bu da lazım diyor. Ne yapayım diyor, gidip çarşıdan alayım diyor. Al diyor, tamam o zaman bu 4 dirhemi ve al diyor. Git çarşıdan bir gem al diyor. Neyse çarşıya gidiyor, bir bakıyor adam bir tanesi gem satıyor, at gemi. Kaç para diyor bu? 4 dirhem diyor. Tam versene diyor, onu satın alıyor, eve getiriyor. Ondan sonra Ali radıyallahu anh diyor ki efendim diyor, senin atının gemini ben çarşıda gördüm diyor, orada satılıyordu. Allah Allah diyor, nasıl? Vallahi bilmiyorum, bir adam satıyordu, oradan satın aldım. Nasıl bir adamdı bana tanıtsana diyor. Vallahi şekli şöyle, elbisesi şöyle. Yapma ya diyor, az önce diyor gelen fakirdi diyor. O çalmış diyor. Subhanallah, görüyor musun diyor. Normalde ben o 4 dirhemi ona verecektim diyor.
Fakat sabretme diyor. Sabretme dedi, gitti ne yaptı? Haramdan onu aldı diyor. Eğer sabredecek olsaydı helalinden zaten o 4 dirhemi ben ona verecektim diyor. Ama sabretmedi, harama yöneldi. 4 dirhem haramdan kazanmış oldu. Bak demek ki Allahu Teala 4 dirhemi ona yazmış. O eline gelecek. Bir şekilde gelecek. İster helal yolla, ister haram yolla. Çünkü rızık olarak ona gelmiş. Eğer ki kanaat sahibi olsaydı, sabretseydi zaten helal yolla gelecekti. Ama sabretmeyince ne oldu? Haram yolla gelmiş oldu. İnfak da böyledir. İnfak etsen de etmesen de Allah sana rızık vermiş. Bu rızık sana gelecek. Bununla yaşayacaksın. İster infak et, ister infak etme. Değişmez.